Selamlar arkadaşlar, selamlar YouTube. Herkese selamlar. Yine bir gece yarısı operasyonu. Şu anda saat gece yarısı iki. Ee, iki Şubat Perşembe gece yarısı. Daha doğrusu bir Şubat'ı iki Şubat'a bağlayan gece yarısında aşırı soğuk bir havada, gene eksi dört derece şu anda hava sıcaklığı. Ve ben çalışmaya devam ediyorum tabi her zaman olduğu gibi. Yarın sabaha kadar sürecek. Şu an e, geminin ana güvertesindeyim. Yani giriş katındayım. Bizim gemilerimiz daha önce söylediğim gibi on bir katlı otopark görünümünde gemiler olduğu için burası geminin ana katı oluyor. Buraya işte iş makineleri vesaire vesaire yüklüyoruz. Zaten Snapchat'ten ya da Instagram'dan da görüyorsunuzdur. Bu videonun özelliği ise şu arkadaşlar. Uzun zamandır zaten vlog çekemiyordum. Ancak e, özledim açıkçası vlog çekmeyi. Yani biraz da e, bilgilendirici konular yerine vlogla devam edelim istedim. E, bu videonun önemine gelince kanaldaki yüzüncü video olması ve çok fazla soru gelen gemide işte yaşam mahallindeki spor odasına çıkacağım birazdan. Orayı size göstermeye çalışacağım. Biliyorum hepiniz işte yukarıdan araba yüklemesi, tahliyesi nasıl oluyor onları merak ediyorsunuz ama maalesef e, imzalamış olduğumuz sözleşme gereğince bunları yayınlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen yukarıya doğru çıkalım. Birazdan ben kamerayı döndüreceğim, asansörden yukarıya çıkmaya başlayacağız. Asansöre doğru yolculuğumuz devam ediyor. Gemi bayağı bir yüksek olduğu için asansörle yine çıkıyoruz. Her gemide olduğu gibi bu gemide de bir asansörümüz var. Tabii gece iki olduğu için şu anda vardiyası olmayan, yani liman vardiyasında çalışmayan personel maalesef uyuyor. O yüzden biraz sessiz olmamız gerekecek. Neyse şöyle kendime döndüreyim ben. Bu arada umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır dediğim gibi görüşemiyorduk. Vloglara ara vermiştik. Ee, benim biliyorsunuz işlerim çok aşırı yoğun. Snapchat'ten, Instagram'dan vesaire ara ara videolar at, atabiliyorum. Ee, ya da oradan beni takip ediyorsanız zaten görüyorsunuzdur muhtemelen. Umarım e, kanalımız size faydalı oluyordur. Yani e, en azından kafanızdaki denizcilik hakkındaki soruları gidermeye faydalı oluyordur. Ya daha önceleri de söylediğim gibi zaten bu bir eğitim kanalı vesaire değil. Benim işte şu anki yaşadığım anlık görüntüler gibisinden e, işte bir bölüm <laughs> diyeyim size. Tabii gemide çalışmak zor açıkçası. Şu, şöyle bir açalım kapıyı. Gemide çalışmak zor. Şu anda limandayız. Yaklaşık sabah dokuz, dokuz buçukta başladı. Ve işte saat iki oldu. Hala devam ediyor. Sabaha karşı beş buçuk altıda bitecek. altıda bittikten sonra Tekrar bir manevramız var. Kalkış manevrası. Kalkış manevrasından sonra diğer limana geçiş. Tabii ben gemide bildiğiniz gibi sadece denetlemeye geldiğim için bu gemiyle seyre katılmıyorum. O yüzden araçla e, diğer limana, yani Türkiye'de olduğumuz için diğer limana direkt olarak araçla geçiyorum. O yüzden hani bir kalkış manevrası vesaire bu seferlik maalesef seyrettiremeyeceğim. E, muhtemelen yakın bir zamanda olmasa bile e, umuyorum tekrar e, şeyimiz gelecek, seyirli videolarımız. Bu arada soğuktan da konuşmayı böyle bir acayip şey yaptım. E, şimdi nereye geldim? Geminin basketbol potasının olduğu bölüme. Oraları göstereyim hemen size. Burası geminin basketbol oynandığı alanı. Gördüğünüz gibi burada ağlar vesaire var. Zaten hani soruyordunuz daha önce top denize düşüyor mu vesaire diye. Düşmesinin imkanı yok zaten, her tarafı kapalı. Diğer gemi de yan taraftaydı. Bu gemimizin modeli biraz daha değişik. Bu biraz daha yeni yapım bir gemi. O yüzden ee, bu şekilde. Başka hatırlarsanız ilk videolarda, kanalın ilk videolarında ben hep buradan video çekiyordum sizlere. Bu sefer de gene başladığımız noktaya döndük. Aslında yüzüncü videoda böyle bir şey olması biraz iyi sanıyorum. Geminin üst katı bu şekilde. Tabi buraya araç vesaire alınmıyor. Burası yaşam mahalli katı. Zaten şuradan göstereyim size. Ee, bu şekilde kameralar, salonlar vesaire. Bu geminin diğer gemilerden özelliği, daha önceki videolarda söylemiştim. Bizim gemilerimizde yaşam mahalli tek kat üstünde. Yani aslında şurada vardı başka bir konteyner gemisi ama ondan gösterecektim. Önümüze burada yan tarafa başka bir gemi şu anda manevra yapıyor, yanaşıyor. Ona da şöyle bir bakalım. Yani dıştan görünüş bizim gemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Böyle kutu gibi. Arkada rampası var. Bu şekilde bir gemi. Daha önce dediğim gibi işte bizim gemilerimizde yaşam mahalli tek kat üstüne sıralanmış odalardan oluşuyor. Yani böyle herkes bir kat üzerinde kameralar var. İşte kaptan ve çarkçıbaşı en baş tarafta dışarıyı görecek şekilde. Diğer kameralar ise sadece iskeleye, sancağa bakıyor. Yani geniş aslında bu geminin kameraları güzel. Ee, göstermek isterdim ama benim kameram kilitli. Ve maalesef ikinci kaptan uykuya gittiği için anahtarı yok. Ben çünkü eve döneceğim diye kilitlettim kameramı. Ee, içinde özel eşyam da olmadığı için hani e, başka birisinin girmemesi için ona verdim anahtarı ve <laughs> ya, o da Limanda dinlenmek zorunda olduğu için, çünkü sabah yaklaşık beş beş buçukta yanaştılar buraya. sekizde operasyon başladı, sekiz dokuz civarında. Ondan sonra ondan beri benimle beraber bütün gün ayaktaydı. Yaklaşık gece bir buçuk gibi de dinlenmeye gönderdim. Şimdi asansörden boylu boyunca böyle bir koridor uzanıyor. Burası yaşam mahallinin girişi. Buradan içeriye gireceğiz. Sessiz olmamız gerekecek biraz ama. Burası soyunma odası. Yemek salonları. Ve en merak edilen yerlerden bir tanesi spor odası burası arkadaşlar. İşte bahsettiğim gibi pimpon masası var bir tane standart. Onun dışında ufaktan bir şurada koşu bandı var. Burada bir ağırlık merkezi, pardon ağırlık makinesi merkezi nereden çıktı? Var. Ee, fly makinesi. Bir adet bench press ama gördüğünüz gibi o kadar kaliteli değil. İşte ağırlıklar vesaire. Yani gemide olup olabileceği sadece bu kadar. Burası da geminin zabıtan yemek salonu bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da televizyon bölümü var. Tabi gece olduğu için herkes uyuyor şu anda. Çok gürültü yapmayayım. Ondan dolayı da şey, kameralar yine bu tarafta. Bu şekilde. Yine internet router'ı. Tabi aşırı yavaş maalesef. Ve arkadaşlar, herkesin merak ettiği konu <laughs> gemide internet hızıydı. Bununla ilgili bir speed test yapalım hemen. Görüyorsunuz uçak modundayım. Sadece Wi-Fi seçili, bağlı. Google'a giriyoruz öncelikle. Bu şekilde açılıyor. Bir de speed test denemesi yaparsak.
Daha hala yükleniyor. Ping'i test ediyor şu anda. sıfır doksan beş download hızı. Sonuçlar bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hızlıca bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur bu da kanaldaki diğer videolar gibi. Ee, biliyorsunuz gemide böyle değişik değişik bölümleri inceleyerek e, yeni içerikler eklemeye çalışacağım artık boş olan vakitlerimde. Ee, bir sonraki bölümde de artık başka bir yerini <laughs> inceleriz geminin. Tabii bu bir şakaydı. Gemideki internet bağlantısıyla ilgili ya da hızları ile ilgili sorularınıza en azından bir cevap bulmuşsunuzdur. Ya da spor odasının nasıl olduğu, hangi aletlerin olduğu ile ilgili çok fazla soru geliyordu. Yalnız bundan önce önemli bir detay, spor odası her gemide böyle olmuyor. Zorunluluk gereği, yani yasalar gereği, denizcilik kanunları gereği diyeyim, e, personelin boş vakitlerinde ilgilenmesi için bir spor odası, hobi odası oluşturulmasını öngörüyor. Ancak e, çoğu armatör bu şekilde spor odası bile koymak yerine sadece pimpon masasıyla geçiştiriyor olayı. E, gemide işte spor odası yoksa ağırlıklarınızı evden götürebilir misiniz sorusu çok geldi bugün özellikle diğer videonun altına. E, bu konuda da arkadaşlar yani imkansız gibi bir şey. Yurt dışından katılış yaparsanız uçakla yapıyorsunuz. Yani buradan mesela İstanbul'dan binip uçağa Singapur'a gidiyorsunuz. Singapur'dan gemiye katılıyorsunuz ya da başka bir ülke olabilir. E, o ülkede uçakla gittiğiniz için hani kilogram sınırlamanız var. Ve bu nedenden dolayı da bunu tabii elbiseleriniz için harcayacaksınız normal olarak. Zaten otuz kiloluk bir sınırlama var. Yurt içinde de yirmi kilo olması lazım ya da on beş kilo, tam emin değilim ama bakar araştırırsınız. Ee, o zaten bir tane dumbbell aldığınız <laughs> zaman bunu hepsini karşılamış oluyor. O yüzden e, yanınızda giyecek malzemelerinizi götürmeniz, özellikle soğuk günler için mont vesaire ve benim giydiğim gibi polar kapşonlu olabilir.
E, boyunluk özellikle alın. Benim biraz önce vardı. Bere mutlaka alın. Soğuk bölgelere gidiyorsanız eldiven. E, ben şu anda çekim yapacağım diye çıkarttım hepsini, soyundum. Tekrardan giyeceğim çünkü şu anda hava dediğim gibi eksi dört derece ve bayağı bir soğuk yapmaya başladı. Hatta konuşurken böyle hızlı hızlı konuşuyorum ki hani bir an önce bereme falan kavuşayım diye. Benim işim burada devam ediyor. O yüzden sabaha kadar buradayım. Umarım videoyu bugün içerisinde yükleyebilirim. Siz de bugün içerisinde seyredebilirsiniz. Teşekkür ediyorum bu videoyu da izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve son bir hatırlatma. YouTube'da videolarıma beğenilerinizi, yorumlarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Ee, biliyorsunuz YouTube'da ilerilere çıkmanın, yani kanalın tanıtımının tek ama tek yolu e, sizin bu videoları işte sosyal medyanızda Facebook olabilir, Twitter olabilir, Instagram olabilir, oralarda tanıtmanız. Eğer e, kanalımı seviyorsanız ya da videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Bu en büyük destek olacaktır bana. Çünkü biliyorsunuz YouTube üzerinden herhangi bir maddi bir beklentim yok. Sadece sizlere yardım amacıyla bu kanalı kurdum ve geliştirmeye çalışıyorum. Umarım daha çok arkadaşlar katılır aramıza. Daha fazla bir ekip oluruz. Daha fazla bir miço <laughs> oluruz. Bir denizci ailesi oluruz diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.